Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir mini games bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün mini games diye bir yer var, bir şey var diye bir oyun buldum işte. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Aşağıdan arkadaşlar abone olmayı ve videoda kesinlikle küçük bir beğenicik atmayı kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. İsabet almamaya çalışacağım. Tamam, anladım. Tamam. O kadar şey değilmiş, tamam. Ben burada oturup kalsam kazanıyor muyum? Bu ne ya? Allah. Ah! Ah! Yok lan, benim canı gitti mi? Allah belanı. Ne oluyor lan? Canım gidiyor herhalde. Aa, canım gidiyor. Aa, canım gitmiş. Aa, öldü. Adam tamam, ben şu ayarları yapayım. Şu müziği kapatmak istiyorum ya. Oynanıyor, tamam. Hayır geleceğim, hayır geleceğim. Ana. Oğlum oynaya gelemedik lan. Ne yapak? Buradaki bir buralarda şimdi iki bir oyun oyunu. Bu ne lan? Mini game oyunu. Sonrakini seç bir şeyler diyor. Ben niye, ne oldu lan? Ha, kale savaşları. Bakalım. Ben kale savaşlarının videolarında Minecraft versiyonunda izledim arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Hadi lütfen güzel bir, lütfen takımca böyle şeyler sonra savaşlarım cidden çok güzel olur. Sonra birbirimize füzeler müzeler, Allah belanı vermesin. Aa tamam, bitti şimdi işiniz. Kaçın ama takıma eleyin. Ha, biz mavi takımız, tamam. Gel lan hadi. Tamam, 1-0 tamam. Geldim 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 geldim. Oğlum ben tek başıma bence gitmeyeyim. Birisi gelebilir mi? La gelseniz oğlum. Böyle vuruyorum, tamam. Geliyorum, Allah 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 Allah, geliyorum, hadi hadi, Allah Allah, kaçın, geliyorlar, Allah, <laughs> kaçın kaçın kaç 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 kaçın la oğlum, ana adam mantıklı, dur ben de geliyorum. Allah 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 Allah, burada birisi var, bizim takıma geldi. Nerede lan? Aha burada, bak görüyorum şu an onu. Allah, öldürürüm onu da. Ah tamam, öldürürüm Allah. He, ne oldu? Hadi bakalım. Ne oldu lan? Hadi gelin, iyi iş. 2-0 oyuncu kazanan mavi takım. Yes, kazandık. Oh yes, ben kazandım. Oh yes. Mükemmel. Ne oldu lan? Ağlayın, ben kazandırdım. Hepiniz öldünüz. Ne oldu? He? He? Ne oldu? Neyse. Fazla şey yapmayalım. Sonra gelip bana şey yap. Halka dalgıcı. Güzel. Bu ne? The Steel Eagle tarafından. He, yapımcısını şey yapıyor galiba, yapımcısı. Halka dalgıcısı, bakalım neymiş, izleyelim. Buna neler yazıyorlar? İngilizce. Mustafa Banet. Bu, ana, bu ne lan? Bu ne?
Ne oluyor lan? Nasıl yani ya? Ben çıktım mı oyundan şu an? Galiba çıktım. Nasıl oğlum ya? Ben niye oyundan çıktım? Neden? Saçmalığa bak. Kendi kendine oyundan çıktı. Neyse arkadaşlar, bu arada siz de bir abone olmayı, videoda bir beğenicik atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kafayı duvara vurduk lan. Önüme bakmam lazımdı. Aa, burada bir tane o tekne, hadi. Bunun şeyi nasıl sökeceğiz biz bakalım, bir saniye bir bakalım. Lan yaklaştırmıyorum kameraya. Bunun ipini nasıl sökeceğiz ya? Makası olan var mı? Kimse makası olan? Bu ne lan? Aa, Viking kask alabiliyor mu? Alabilir miyim? Üstüne çıktık lan. Neyse, kirlenmiştir o. Suda yüzdük o kadar çamurlu ayaklarımız üstüne çıktık. Kullanılmaz o da. Huli. <laughs> Adam nasıl küfür etmiş lan? Adam küfür etmiş. Sondaki arkadaşlar yazı hiç olmadı. Küfür etmek olmaz. Ben neden olmadınız oyuna? Lan ben ortaya mı gelmem lazım illa, bu ne ya? Hain kareler. He, galiba bu mantığı şey arkadaşlar, galiba altımıza gidiyor. Hainlik, şerefsizlik, zındıklık yapıyorlar.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu.
Ben burada kalmak istiyorum. Burada kalacağım. Ve orası gösteriyor, nasıl bir şey? He tamam. Oradan gidecekler, tamam. Ben bunu kazanırım ya. Ben burada kalarak ben bunu kazanırım. Burada kalın. Allah hayır. Aa, çok korktum. Ben buraya geleceğim tekrar. Allah belanı vermesin. Bir kere daha gideceğim lan, ölürsem demek ki orada bir uğursuzluk var. Tamam. Yokmuş, uğursuzluk kalktı. Allah belanı, kaç. Kaç. Ha, ölüyordum. Allah belanı. Hayır. Hey, öldü herkes. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum, yavaş yavaş çoğalıyorlar ha. Çok korkuyorum. Bismillah. Allah kaçın. Ha. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ay Allah belanı, hayır. Ha, ne oldu lan? Ana bug mı oldu, ne oldu lan? Ana öldü mü lan, ne oldu? Ne oldu lan?
Öldüm mü? Yok, kaybetmişim. Ben kaybetmem. Ben ama yukarı çıktım. Bu ne lan? Ayı dolaşıyor. Nice lan, domuz dolaşıyor etrafta. Yok ayrıca mini oyun seçildi. Yok, aha domuz. Bu ne lan? Bakalım lan, dur, domuz gidiyor. Domuz gel, bir şey yapmayacağım. Bakacağım bir sana, Allah Allah. Gitti domuz. Aa lan burada bak. Gel lan. Belki içine para çıkar, kırayım be. Öyle gözüküyor. Baksana daha kumpara kumpara. Lan Allah, bu ne? Yok edeceğim. He ay çok ne olur ben olayım, ne olur ben olayım. Lütfen olayım, lütfen adamın dili, lütfen olayım, hadi lütfen ya, lütfen olayım, lütfen olayım. Aa. Ölmem değil mi? Tamam. Hadi gelin lan. Creeping, creeping. Cracking, cracking nerede? Cracking nerede? Cracking nerede? Cracking nerede? Hayır, sakın sakın. Geliyor manyak, geliyor. Balyozlu manyak. Keşke ben olsaydım ama olsun. Ben bayağı vurdum. Yok falan yok mu bu oyunda ya? Adam gidiyor, ben gideceğim. Dur, belki üstümüze atlayacak şimdi. Bekliyoruz. Aha geldi. Hayır geldi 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 geldi. Kaç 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 kaç. Kaçın. Geldi, Allah'ım Allah'ım ne olur ya. Allah, öldüm lan. Silahı bırakabilirsin elinden. Allah. Yere de bayılmışız. Öldüremedik lan onu. O ama şerefsizlik yapmış gibi oldu. E neden ben olamadım? Oha, bu ne lan, sen nereden aldın bunu, bana da ver. Kaç Roblox aldın? Ben üstüne binemiyorum. Oğlum sütüye mi aldın? Bu ne? Bu da şarkı mı söylüyor? Ne yapıyor? Şarkı mı diyor? Kulaklık mı takıyor? Bu ne ya? Bakalım bir kulaklık mı takıyor lan? Oha, bir de seni izliyor lan, bir gel. Beni izlesin, beni izlesin. Roblox'ları boş ver, beni izle. Lan gel, sana bir sürü yemek veririm, gel. Lan gel buraya. Gelmiyor. Hayır yapma öyle bir şey. Hadi bismillah. Kapat şunu. Adam ne yaptı lan? Çift zıpladı. Ben de yapacağım lan hadi. Bak çift aksi üstünden zıplamaya çalışacağım. Ben hasar yemeyeyim. Allah belanı, yapamadım, bu ne ya? Hızını ayarlam. Allah belanı vermesin. Hızlanıyor bu yavaş yavaş galiba. Ben hızını ayarlayamıyorum o yüzden. Yapamadım. <laughs> Basmadım zıplamaya.
Ya hızlandığı için yapamıyorum. Yapamadım. Ya bak. Bak işte. Neyse ben kazanmaya çalışayım. Öyle artık yeter. 2 3 kişi var galiba. Ha öldü hadi. Bir kişi bug'da mı kalmış lan, zıplamıyor adam. Allah. Ne? Kazandım mı lan? Allah kazandım, Allah'ım kazandım, Allah'ım kazandım. Tam çıkmayacağım. Bir el daha oynayacağım. Ben birazcık da oynamak istiyorum. Çok güzelmiş. En sevdiğim Epic Mini Games, en iyi mini Games'ler. Oha lan bu ne? Oğlum bunlar ne kadar lan? Çizgi çizme bu ne lan? Oğlum bu ne, sanki bizim bir tane arkadaşlar küçükken bize bir tane CD vermişlerdi bizim bilgisayarda, onu gidip çalıştırıyorduk. Böyle işte okuyorum, yazıyorum. Bir tane onun yayını vardı. <laughs> Onları resmen ya, bu ne? Aa, ne yapacağım? Hı. Allah belanı vermesin ya. Böyle çok kötü oldu ama bak. Ya. Ya olmaz hiç. Çok çok kötü oldu. Bunlar çok zor. Bak işte çok zor. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü. Çok kötü oldu. Büyük hamleler hep bunlar bak rahat. Bunlar daha güzel. Bak. Böyle sonunda şöyle güzel bir şekilde bitirmek istiyorum. 178.8 bakayım. Adam %91 yapmış. Sen nasıl bir prosun, bu ne? Adam %91 yapmış. Ben nasıl yapayım oğlum? %100 yapam hiç sanmıyorum ya. Ne yapıyorsunuz? Su mu içiyorsunuz? Deniz suyu mu içiyorsunuz? İçecek içiyorlar. Burada satılıyor. Aa, içecek satılacak yer vermiş. Dur bakayım. Hayır bekle bir saniye. Aa, bir saniye. Aa, sen ne satıyorsun lan? Çıkamıyorum. Allah kaldım burada. Help me. Allah çıktım. Bakayım bir. Bakamıyorum. Heh, tamam bakayım. Oğlum benim 100 TL varmış günlük. Bu ne lan? Pas alıyorum. Bu ne? Aa. Zirveye çıkacağım tamam. Aa böyle bir de. Vay oha. Çok iyi. Hı. Lan hayır hayır. Allah belanı, son anda geçtim. Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Ölün lütfen, ölün ya. Lütfen ölün ya. Tamam, ben şu kıza yetiştim. Hadi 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 hadi. Allah belanı, o gitti ya. Of. Ne oluyor, adamlar bir şey içiyor. Bu ne ya? Bu neymiş? O iksirci bir alan bir şey. KD. KDF mi? Starbucks kahve isterim ben. Satın al. Thank you. Çıkabilir miyim? Thank you. İç. İçemiyorum. Oh güzel. Benim de içmem geldi. Vallahi var ya, insan canı çekiyor. Şimdi yapmayacağım. Yapmayın lan, insan canı çekiyor. Yapmayın şunu. Lan gerekmeyin adamı döverim ha şimdi ha. Gerçi adamın kaplanı var, o ne? En fazla adamı öldüren. Onasını bilin lan. Ney? Al öldün. Görüşürüz. <laughs> Selamun aleyküm. Hayır. Ha, ölüyordum ölüyordum ölüyordum. Çok korktum. Ölüyordum ölüyordum. Anası. Aa geldi. Help me. Evet. Hayır hayır. Allah belanı vermesin. Nasıl oldum ya? Bir saniye. Allah belanı. Görüşürüz. Burada kimse yok. Hayır. Ah. Ölüyorum. Help me. Ah. Öldüm lan. Aa, mermim yok. Ne oldu? Oha, adam 12 kill almış. Bu ne lan, ben 3-4 kill falan aldım. Manyak bunlar ya. Arkadaşlar bulut topluyoruz. Bu ne? Tamam. İkimiz de aynı şey. Bulutta kapatıyoruz. Yandan bir sürü bulut geçiyor. Saçmalığa bak. Oğlum burada bir sürü bulut geçiyor. Gideyim onlara, Allah Allah.
Yani gerçi lan şu anda full. Zaten biz kazanıyoruz. Nasıl? Ana! Anladım. Arkadaşlar bunlar var ya şerefsiz gibi. Kesin bizim bulutları kırmızı yapıyoruz. Onlar da tekrar mavi yapıyor. Kesin öyle bir şey yapıyor ya. Gerçekten oyunlar da güzel. Eğlendim ben baya. Oha lan ben tam siz orada savaşın, ben burada kalacağım. Ben kontrol mü ediyorum? Hemen böyle yapayım, kazanırız herhalde lan şöyle. <laughs> Adam lazere kafa atıyor, nasıl ya? Bekle. Al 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 al, hayır. Ya nasıl tam şeyini atlıyor ya. Güzel güzel güzel. 4 maç kazandı. Şansı bir de ben oldum. Çok mutluyum şu anda. Neyse. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki görüşmek üzere. Aşağıdan kesinlikle videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi lan bunu oynayalım. Vallahi bak canım çok çekti. Ben de bunu da oynayak ya. Ben arkadaşlar arkama bir tane en parlağından bir tane alacağım ama o hayvanlardan gelecekler arkamdan. Çok eğleneceğiz. Bir sonraki bölümde iple çekiyorum. Umarım. Aa, bu, ay tamam, ben bunu çok severim. Çok severim. Koş koş. Bak oğlum bu ne? Nasıl gideceğiz biz ya? Gerçekten kaç kişi oha yavaş. Yavaş yani. Kaç kişi ekledi oyuna? Allah belanı lan, koş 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 koş. Adamlar yavaş yavaş gidiyor, ben basıyorum, birinciyim birinciyim. Birinciyim, hayır ölme ölme. Ölme. <laughs> Hayır. Hayır. Öldüm, Allah belanı vermesin ya. Öldüm lan, daha yeni öldüm. Ya çok güzel gidiyordum. Öndeydim ama öldüm ya. Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan kesinlikle videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Ve bir saniye gösteriyorum. Bye.